Enel Hak söylencesi hünkârdan yaklaşık dört yüz yıl evveline aittir ve Hallacı Mansur'a aittir ki derisi diri diri yüzülmüş olan, özür, parça parça kesilip Dicle'ye atılmış olan bir pirimizdir. Ee, canlar, hünkârla ilgili evet, e, Enel Hak söylemi geçerli bir söylem ama özellikle e, sevgili başkanın izah etmiş olduğu yaratılış söylencesi Aleviliği tam da izah eden bir şeydir aslında. Çünkü makalata baktığımız zaman hünkârın eseri olarak söylenen, e, tabi şaibeler de söz konusu ona ait midir değil midir, Aşık Paşa'nın yazdığı bir şey midir diye tarihçilerin konusudur bu ama biz Alevilerin de cemlerde anlattığı, hünkâra atfettiğimiz bir yaratılış söylencemiz vardır. İnançları tanımlayan bunlardır aslında. Bir inanç yaratılışı nasıl tanımlıyor? İşte Yahudiliğe bakıyorsunuz, e, altı evrede kainatı var ettiğini tanımlar. İşte önce evreni yarattı, dünyayı yarattı, göğü yarattı, suyu yarattı, sudan toprağı yarattı vesaire. Altı günde tamam edip yedinci gün istirahat etti. Hristiyan da aynı geleneği devam ettirir birbirinin devamı olarak. Alevi'nin de bir yaratılış söylencesi vardır. Adem'in var edilişi söylencesi vardır. Bu söylenceye göre biz deriz ki yer, su, gök, duman iken kandilde yanan bir nur var idi. Bu hakkın nuru idi. Bu nurun bir bölümü al, bir bölümü yeşildi. Al olan Ali el Mürteza'nın kendisi, yeşil olan da Muhammed Mustafa'ydı deriz. Bu iki nur Adem'de bir edildi. Adem hak halk edildiği zaman, bakın söylence diye başladığım için hani bunu bir masal gibi algılamayın. Yaratılış söylenceleri bir gerçekliği ifade etmek için anlatılan mitolojik anlatılardır. O anlamda düşünerek hak vermemiz gerekir. Adem halk edildiği zaman makalatta böyle anlatılır hünkârın dilinden. Hapşırarak uyanır ve kendine gelir, yanında Cebrail'i bulur. Sorar Cebrail'e, der ki, ben uyanırken, kendime gelirken muazzam bir gürültü duydum. Büyük bir gürültü duydum. Bu gürültü neydi, neyin nesiydi der. Cebrail ona der ki, Hak kendi iki nurunu senin alnında birledi. Sen hapşırarak uyandığında o iki nur birbirine değdi ve bu muazzam gürültü çıktı. E peki neye benzer bu nurlar? Neyin nesidir der. Ben de görmeyi dilerim der. Baş parmağını uzat der. Uzattığında işte bugünkü televizyon gibi düşünün. Tırnağının üzerinde Ali ve Muhammed'in suretlerini görür, öper, niyaz olur. Bizim o nuru taşıyan uludan, veliden adı geçen her ulumuzun adı geçtiğinde niyaz olmamızın özü, manası da burada yatar. Bu inanç üzere der ki Adem kendine geldiğinde sol yanına döner bakar, Üç tane güzel şey görür. Sizler kimsiniz, yeriniz, makamınız neresidir diye sorar. Solda bulunanların başında duran der ki benim adım akıldır, yerim de baştır. Diğeri der ki benim adım hayadır, yerim yüzdür. Üçüncüsü de der ki benim adım ilimdir, yerim gözdür. Döner sağ tarafına, orada da üç şey görür, üç nesne görür ama bunlardan korkar ve ürperir. Sizler kimsiniz der. Biri, biri der ki benim adım öfke, yerim baştır. Adem itiraz eder, der ki olmaz, baş akılın yeridir. Öfke der ki ben gelince akıl gider. İkincisi der ki benim adım haya, yerim de yüzdür. Hırs, öfke, özür. Ama der hayanın yeridir, ben gelirsem haya gider der. Diğeri benim adım tamah, açgözlülüktür der. Yerim de gözdür. Olmaz der, orası ilimin yeridir, ben gelince ilim gider der. Bunun için hünkâr der ki bunların hepsi evrende ve insanda mevcut. Hangisini nereye koyacağınızı siz bilirsiniz. Ancak bu kendiliğinden olmaz, bir olgunluk, bir kemalet, hani biraz daha sufi tabiriyle bir seyri sülükle olur. Yani insanın kendini eğitip olgunlaşmasıyla olur. İşte bu manada hünkâr inancın öğretisini, insanı kamil olma yolunu dört kapıda sınırlamıştır. Daha öncesinde de elbette ki bu yolun kuralları dağınık biçimde de olsa bilinirdi. Çünkü Alevilik özünü ve mayasını olmazsa olmaz bu değerlerden almıştı zaten ama Hünkâr bunu sistematik hale dönüştürerek dört kapı ve her kapıda uyulması gereken on kural, on makam olmak üzere dört kapı kırk makamla özdeşleştirmiş, özetlemiş ve bir yaşam biçimi formuna dönüştürmüştür. İşte Alevi'nin yaşamı dört kapı kırk makamdan geçer, dört kapı kırk makamı tamam eden hak ile hak olur. Hak ile hak olan da tıpkı Hallacı Mansur gibi, devamındaki Nesimi gibi enel hak diye çağırır. Hak benim, hak bendedir. Başka yerde aramayın der. Onun için Kabe'de, Mekke'de, hacda değildir diye söyleyen hünkâr, ne ararsan kendinde ara, hak sendedir çünkü der.
Bu nedenle dört kapının isimleri, ilk kapı şeriat kapısı ki edep erkan ve kurallardan oluşan kapıdır. İşte temiz giyinmek, tamahkar olmamak, açgözlü olmamak gibi alt makamlarından oluşup önce perhizkar olmak gibi, öfkesini yutabilmek gibi on tane kuralı yaşamında tamamlayan kişi, pirinin nazarında onun kemaletini gösteren kişi tarikat makamına erer. Nedir tarikat? Tarik yol demektir sevgili canlar. Yani bir yolun ehli olabilmenin ön koşullarını yerine getirir. Bu koşullara sahip olmayan kişi bu yolun devamını ve sürmesini kendi içinde sağlayamaz. O çelişkilerini henüz atamamış demektir bugünkü günümüz diliyle konuşacak olursak. İşte tarik yol demektir. Tarikat ehli o yolun ehli olan, o yolda ehil olmaya çalışan kişi demektir. O yola bir pir ile bağlanan kişi o yolun artık talibidir. Üçüncü kapımız marifet kapısıdır. Marifet kapısı olgunluğun, kemaletin kapısıdır. Hani bir nazarda dört köşeyi görebilenlerin insanı gördüğünde onun cemalinden, onun kemalinden, sözünden ona aktarabileceğini, yani bugün bizim pir makamı dediğimiz makamda yolun lisanını, dilini bilip öğretebilecek konuma geçmiş olan kişidir. Son kapımız sırrı hakikat kapısıdır ki bu da mürşitlerin kapısı dediğimiz ulular, veliler, işte Hünkar, Hacı Bektaş-ı Veliler gibi pirlerin, mürşitlerin kapısıdır. O kapının tamamına eren sırrı sır edenin demine hüder ve hak ile hak olmanın erkanını da bilir, yolunu da bilir. Hünkar dört kapıyı aynı zamanda çar anasır diye de adlandırır. Çar, Farsça dört anlamında kullanılmakta olan bir kelime, dört kapımızı da simgeler. Çar anasır dört ana sır demektir. Bunlar ateş, hava, toprak ve sudur. Der ki şeriat kapısının ehli ateş gibidir. Her an yakıp kavurup kül edebilir ama kendini dizginler, olgunluğa ve kemalete ererse hem aydınlatır hem ısıtır. İkinci kapımız tarikat kapısı yel gibidir, hava kapısı gibidir, ferahlatıcıdır, rahatlatıcıdır, nefes alıcıdır. Ama kendini dizginlemeyi bilmezse kasırga olup, tufan olup felaketlere de sebep olur.
Üçüncü kapımız turaplık yani toprak kapısıdır. Bu kapı bereket kapısıdır. Siz bir tane tohum atarsınız, pir size bir başak olarak onu geri döndürür, çoğaltır, ne verirseniz bereketiyle size sunar. Bütün kirleri, bütün kötülükleri, bütün pislikleri de toprak emer ve yok eder. Sizin içinizi de o yüzden pir pak eder. Son kapı mürşit kapısıysa su kapısı diye kabul edilir. Su kainatta, evrende elsiz ayaksız ilerleyen tek varlıktır. Onun için mürşitler hem arıdır hem arıtıcıdır der hünkâr. Kendi arı ve duru olduğu gibi değdiği yeri, dokunduğu yeri de pir pak eder, tertemiz eder. Dört kapı kırk makam hünkârın bütünleştirdiği Alevi yol ve erkanının kural ve kaidelerini kalıcı hale getirdiği bir sistematik olarak bugün kabul edilebilir. Ben özetle bu biçimiyle sizlere ilk başta özetlemiş olayım. Daha çok elbette ki sevgili başkanımızın konuşmasını tercih ederiz. Hazırladığı çok değerli bilgiler var. Aleviliği anlatmak üç kelimeyle, beş kelimeyle veya hünkârın dört tane, dört kapı kırk makamıyla elbette ki mümkün değil. Bu bir yaşamdır çünkü. Yaşamda öğrenilip yaşamın bütünüyle ancak içselleştirerek yaşayabileceğimiz bir şeydir. Bütün inançlar gibi. Hiçbir inanç sadece kitaplardan iki kelime öğrenerek veya onu ezbere bilerek inanç haline dönüşmez. Bu bir yaşam şeklidir. İnançların hepsi birer yaşam şeklidir. Yaşamı düzenlemek üzeredir. Kötülükleri ortadan kaldırmak üzeredir. Hiçbir tane din yoktur ki topluma veya yaşadığı bölgeye fesat yaymak için gelmiş olsun. İnsanlıkları birbirlerine katlettirmek için gelmiş olsun. Hepsi toplumdaki aksaklıkları, eksiklikleri düzeltmek üzere gelmiştir. Kadim inanç olan Alevi inancımızda kadimden bu deme, Adem'in evvelinden güruh-u naciden bu deme kadar var olan bu inanç, elbette ki insan-ı kamilin, mürşid-i kamilin izlediği yol olarak bugün devam etmektedir. O sırrı erene aşk ola diyelim. Ben sözlerime burada ara vereyim. E, moderatörlerimize.